Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta 100 tane barbar var arkadaşlar. Onlarla beraber 100 tane barbarla savaşacağız arkadaşlar. Bu videoya 5 like istemiştim. Siz 5 like attınız. Ben dedim niye yeni videosunu çekmiyorum? Yeni bölümünü. Arkadaşlar ben de çektim. Arkadaşlar bayağı bir gelişmiş olabilir. Bayağı bir gelmiyordu. 5 like geldiğine haberim yoktu. 5 like yaptım ben. Ben yaptım. Hemen şunları şöyle yükseltelim. Şöyle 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 yapalım. Evet, şunu da şöyle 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 yapalım arkadaşlar. Şunu bayağı bir yükselteceğim. Çok yükseltelim. 13 dakika. Karşı inşaatçılar. Ne olsun? Evet arkadaşlar şuymuş. Arkadaşlar şimdi sizle beraber bu 115, 120 falan barbarı, 125 barbarı harcayacağız. Arkadaşlar bir tane sihir var. Arkadaşlar daha fazla video Clash of Clans videosunun gelmesi için bu videoya like atmayı. Evet arkadaşlar sesini kısmak zorunda kalmıştım. Kastı arkadaşlar, tablet kastı. Evet arkadaşlar şöyle hemen şuralara girişelim. Evet arkadaşlar güzel gidiyor. İzleyenin bir köy ise çok özür dilerim. Çünkü şey topluyorum arkadaşlar. İksir geliyorum. Evet arkadaşlar yendim. Evet yendim. Bonus da aldım. Evet işte bunları biriktiriyordum. Arkadaşlar birkaç tane barbar basalım. Eğitim, eğit. Şuraya geliyorum. Yok. Geldik arkadaşlar. Geldim. Ya, yanımda kardeşim Azat var. Onun bizim bir kanalımız daha var. Orada onunla beraber çekiyoruz. Arkadaşlar eğer bu kanala like atar abone olursanız sizin köyünüze de böyle videolar çekeceğim. Sizin köyünüze de uğraşımlar yaparım. O da hesabınızı çalmıyorum arkadaşlar. Asla. Beni öldürseler bile ben hesap mesap çalmam. Ben kendim uğraşıyorum. Arkadaşlar Brawl Stars yapmaya hesaplarımın hepsini sildim. Uyarımı aldım. Uyarı aldım. Her şeyi yaptım. Arkadaşlar hepsini şey yaptım. Arkadaşlar buna 5 like attınız ve sizi çok seviyorum. 6 like geldi buna. Ben de dedim yeni video çekmeliyim. Arkadaşlar 2'de 1 kasıyor. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar kasmayı çözdüm. 2 saatimi aldı. 2 saattir kasmayı çözüyorum.
Arkadaşlar barbarlarımız da bayağı bir gelmiş. İyi. İyi. <clears throat> İyi arkadaşlar, Türkiye bayrağı. İnşallah Allah oruç tutanların orucunu kabul eder. Amin. Şimdi <clears throat> neler var şurada? Evet arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı bir kasıyor tablet. Kasma nedenini buldum ve bir oyun vardı, onu kaldırdım. Shadow Fight 3 videosu daha gelmeyecek. Yani boşuna beklemeyin arkadaşlar. Eğer çok like gelirse gelir. Anlaşma anlaşmadır. Ne istiyor? 200. Bayağı bir de çok istiyormuş. Eski barbar etkili. 2 dakika. En iyi oyuncular, en iyi günlük şey. En iyi oyuncular, en iyi oyuncular. Arkadaşlar ziyaret et. Ya bakın şuna bir bakın, şuna bir bakın. Köpeği var şurada arkadaşlar.
Hani?
Barbar heykelini yapmış. Evet evet, çok güçlü şeyleri var. Görüyor musun? Bak. Neyleri var.
Nedir?
Gördün Azat.
Nedir?
Bilmem ki. Arkadaşlar Azat da burada. Yanımda. O da benim videolarımda öyle yanımda olacak da ejderhaları var.
Ejderha.
Biz de öyle büyüyeceğiz artık. Ne yapalım? Arkadaşlar siz 5 like, yine de bu videoya bir 5 like atın. Yine bir 5 like atarsınız ya. Size güveniyorum. Çok güveniyorum. Arkadaşlar şu hava bombası. Arkadaşlar bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir saldırma günlüğüne bir tekrardan bakayım. Oradan gelmişler mi? Şu kapıdan gelmiyorlar galiba. Nereden gelmişler? Oo. Arkadaşlar cidden bu çok iş yap. Oo, domuz binicisi olduğu için bizi yenmiş.
Evet.
Domuz binicileri cidden çok güçlü. Oyunun en güçlüleri. Cidden.
Senin ablanı yakaladım, ablanı döveceğim abla.
Arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şu an kışlam 7 2 kazma ya, kazma. Arkadaşlar ben bunu bir götürüp yapayım geleyim.
Ne?
Arkadaşlar geldim. Kasmayacak galiba bir daha. Arkadaşlar kastı. Bir ben bunu tamire götürüp geleceğim. Ama ne zaman? Çok güzel. Evet arkadaşlar düzeldi. Düzeldi arkadaşlar, benim bu topumu yükseltmem gerekiyor ya. Mesela bu. Şöyle bu kaç seviye bu? 6 seviye bu. Okçu şey işte böyle. Aa, benim bu soruları da bayağı bir yükseltmem gerekiyor. Hemen hemen yükseltelim.
Arkadaşlar ne oldu ki, hiçbir şey anlamadım. Gel bakalım, seni de yükseltip kastım. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, kasmayı düzelttik. Bir daha kasmayacak. Evet, bir daha kasmayacak. Bir daha kasmayacak. Değil mi? Kasmayı çok güzel bir düzelttik. 9 saat, ben daha bunu dün yapmıştım abi. Ne 9 saati? Bayağı bir şey var. Ben geliyorum. Bu sefer kasmadı, işim çıktı. Evet arkadaşlar, geldim. Bu sefer işim çıkmayacak. %100 eminim. Evet.
Seni keserim. Senin şerefini sikerim.
Arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, siz diğerki videomda bu yoktu. Evet, bir diğerki videoma da bir bakalım. Evet arkadaşlar, geliyor, yükleniyor. Böyleymiş arkadaşlar. Böyleymiş arkadaşlar.
İnternet çeksin diye geliyorum. Evet arkadaşlar, interneti düzelttim. Olmayacak daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleymiş.
Hemen intikamımı alacağım. Var. Arkadaşlar galiba biri intikamını alıyor. Arkadaşlar 9 dakika var daha bana gelmesine. Dükkana girip birkaç bir şey yapalım arkadaşlar. Canım bir şey.
Arkadaşlar gördünüz mü böyle?
Kaynaklardan 5 tane arkadaşlar hemen geliyoruz.
Eski köyümde daha şu şey bile işaretliymiş arkadaşlar.
Son dakikalar.
Gördünüz. Gördünüz. Arkadaşlar ekran şey olmuş, ekran değişmiş. Köpek hayvanları geldiği için değişmiş. Arkadaşlar buraya girip de kara kışla alacağım. Kara kışlayı 300'üne alacağım arkadaşlar. Bana gerekiyor bu kara kışla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kara kışlarda açılıyor. Bir seviye kara kışlarda. Bu bir seviye kara kışlarda. Bu bir seviye kara kışlarda. Bu bir seviye kara kışlarda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar burada bir şey olmuş. Kabul edelim ikisini. Evet. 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 Evet arkadaşlar, böyle. Daha fazla Clash of Clans videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şey yapın arkadaşlar. Gerçekten 125 barbar, inanamıyorum ya. İşte bir el girelim sizin için. Sizin için bir el giriyor. Arkadaşlar size demiştim. Abone gelen ad arkadaşlar. Adı Brawl Stars ailesi arkadaşlar. Brawl Stars ailesi. Brawl Stars ailesi arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben öyle düşünüyorum. Brawl Stars ailesi olmayabilir. Evet arkadaşlar ya, Brawl Stars ailesi, Brawl Stars ailesi.
Brawl Stars ailesi iyi olur. Brawl Stars ailesi olsun ailemizin adı. Brawl Stars ailesine katılmak için arkadaşlar katılın. Lütfen katılın. Sadece like atacaksınız. Çok zor bir şey. Ben videoyu tam 10 saatte falan ayarlıyorum. Sizin abone olacağınız şey 2 saniye. Daha az. Evet arkadaşlar. Duymadınız galiba. 2 saniye. Olmuyor işte böyle şeyler. Evet arkadaşlar işte böyle. Hemen hızlı eğitim, üretim, iki tane şundan. Arkadaşlar işte böyle. Herkese güle güle. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Olmazsınız inşallah arkadaşlar. Durun şunu da alayım. Arkadaşlar inşallah olursunuz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Olmazsanız arkadaşlar gerçekten yazık. Evet arkadaşlar dur dur kaydıma elim bastı. Arkadaşlar gerçekten yazık. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle. Çok iyi videolar gelecek. Bugün de Mike'la kupa kasacağım. Penny'yle kupa kasacağım. Onlar gelecek arkadaşlar. Güle güle.
Kurmuşum.